Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sibel arkadaşımla oyun oynuyoruz. Kupa kasacağız.
Evet.
Ben 2452 kupa yaptım Gale'ı. Sibel de 4044 yaptı. O zaman şimdi başlayalım.
Doğru. Hadi.
Tuana da burada PUBG falan oynuyor. Ne bakıyorsun lan?
Hadi kanka hadi hadi. Kaplumbağa.
Kaplumbağa kendisin lan.
Tamam tamam hadi.
Ben kaplumbağa dedim.
Hadi hadi hadi. Buradan tutma.
Tamam lan tamam.
Ses efekti gidiyor.
Tamamdır.
Sen orada al.
Tabii efendim. Bura benim, bura benim, bura benim, bura benim.
Bak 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 bak. Yardımımız dokunsun. O orada da var. Orada da var.
Oha beleş, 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 beleş.
Hadi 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 hadi. Koş koş koş.
Tuana gel biz de oyna.
Aa birisi var, birisi var, birisi var. İki tane, iki.
Ana! Geber, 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 geber. Ay, geberecektik.
İyi iyi iyi.
Şerefsiz kaçıyor.
Kaçıyorlar lan korkaklar.
Oğlum çünkü korkaklar işte. Korkak kedi.
Sen oradan ben buradan.
Oğlum basamıyor.
Aha koş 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 koş.
Oğlum bak ben basamıyordum ya. Oğlum aksesuar falan basamadım. Vuramıyordu. Kendi kendine gidiyordu.
Koş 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 koş. Kanka naneyi yedik bu arada. Oha.
Naneyi değil. 10, 2 saniye. 1, 1. Geldim, geldim.
Geldim geldim yaptım. İyi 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 iyi.
Arkadaşlar bir Azerice biraz konuşmayı biz öğrendik de öylesine konuşmak istiyoruz. Yani bir sıkıntı olmaz herhalde değil mi? İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur.
Olmaz olmaz.
Biz bayıldık Azerice konuşmaya ondan.
Azerbaycan'a da gidiyoruz.
Evet. Biz Hacı'yla falan gitmiştik bir defa. Bir iki defa falan içimiz çıkmıştı gitmiştik.
Her zaman oradayız aslında.
Evet. <laughs> Arada Türkiye'de gidiyor. Öleceğim kanka yardım et.
Kanka gel buraya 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 buraya.
Kanka yardım.
Kanka
Sen kaç sen kaç. Sen geri zekalı.
öldü. Tamam.
Sen öyle niye mal gibi dalıyorsun ya?
Sen daldın ya. Sen daldınsa ben de daldım. Ne yapalım?
Geri zekalı. 32 kupa gitti şimdi.
30'um ben de 32 gitti.
Bende de 30. Ondan ha.
Kanka ben yedek oyuncu olacağım. Yedek olacağım. Ben saklanacağım tamam mı?
Okay.
Sen onları al.
Benim Jail'i şey yapsak mı lan? 3 kupa kupa.
Bok bok bok.
Oğlum ooo. Onları alamam, onları alamam.
Kanka iyi gidiyordur arkadaşlar.
İnşallah. Ben C'ye gidiyordum lan. Ondan sonra vs atarız mı? Seni bir iki tokatlarım.
Kulübümüzün ismini de gösteririz.
Kaplanlar.
Kaplanlar evet.
Göstereceğiz şimdi.
Bakarsınız siz de görürsünüz.
Oğlum bu bazdan ben nefret ediyorum. Ultisini doldurdum.
19 kişiyiz. 19 kişiyiz.
19 kişi değiliz. 2 kişiyiz.
Daha çok az. 19.
2 kişiyiz oğlum.
YouTube'da 19 kişiyiz.
He doğru. 19 kişi de gelsin hadi.
Arkadaşlar şimdi abone olup like atın. Yani sizin için uğraşıyoruz. Bir zahmet.
Yani abi abone olun ne olur, like atın bir. Emeğimizin karşılığını göster kanka.
Ben yedek seni yalnız bıraktım. Oh, oh kanka gelme gelme. Bok bas bok bas.
Şerefsiz git.
Gelme. Birisi var orada.
Gelme.
Biri Allah!
Pusu vurdu, pusu vurdu. Pusu vurdu, pusu.
Şerefsiz.
Öldün mü? Hayır.
Ama Koko gibi davranıyorum ha. Buralardaki Koko.
İyiyiz, iyiyiz. Oha! Ne iyisi, ne iyisi.
Şerefsiz. Şerefsiz, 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 şerefsiz Baldi.
Gruplardan birisi ölmeli ya.
Şerefsiz Baldi.
Ya ben öleceğim.
Kaç.
Ya öleceğim ya.
7 saniye bir dayan be. Gerizekalı.
Öleceğim, öleceğim.
Ölemezsin. İzin veremem.
Öleceğim. Merhaba, merhaba. Öleceğim, öleceğim. Kanka ne konuşuyorsun?
Uy!
Oy oy oy. Gel gel gel. Ben giriyorum.
Nereye uçurdum oğlum ben?
Arkadaşlar Azerice konuşuyoruz diye şeyde Azerbaycan'a gidiyoruz diye Azerice konuşuyoruz. Yani
Biraz öğreniyoruz yani.
sıkıntı olmaz umarım.
İnşallah. Bence olmaz ya.
Olmaz umarım.
İnşallah.
Bağıra bağıra konuşuyoruz bu arada.
Çünkü ailemiz bizim kafamızı kırsın diye.
Ses. Oha!
Gerizekalı! Bir geldim, geldim lan!
Öldürdün ki.
Öldürdün ki.
Oo.
Aa, öldürdüm.
Ne oldu lan, havalara giriyordunuz?
Ne oldu lan?
Ya dal lan, dal lan.
<clears throat>
Arkadaşlar burada Azerbaycan'a gidiyoruz diye takma ismi koyduk. Takma isimlerimiz var Azerbaycan gözümüze.
Evet. Bende Nihat, bunda Safra.
Evet.
Öyle.
Azeri isimler koyduk.
Gerçek ismim, benim gerçek ismim Eray. Hepiniz biliyorsunuz zaten.
Evet. Benimki de Sibel. O iyi kupa geldi vallahi.
Vallahi 93 geldi bana.
Arkadaşlar göstereyim.
Bakın ben gösteriyorum, ben gösteriyorum.
Göster göster.
Kaplanlar işte bu kulübe gelirseniz çok sevinirim. Kanka beni niye başkan yardımcısı yapmadın?
Yaparız o da sonra evladım, o da sonra.
Yapsana bir tane.
Zamanı var, zamanı.
Zamanı yok zamanı. Herkes gelsin ne olur. Nus Bravo. Peki
Benim ismim de bu arada İsko.
İska 1545.
Evet.
İskender 1545.
Yani ama kısaca İsko. İsko yazarsanız çıkar.
Evet. Evet.
Bravo.
Gün.
Ben sen onları
Oy gel hadi. Sen oraya geç. Ben de buraya, evet.
buraya çok insan geliyor.
Reklamlar. Dın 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 dın.
Reklamlar.
Dın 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 dın.
Tam kırılanda, tam kırılanda bile reklamlar açılıyormuş.
Dın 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 dın.
Aa, ağzımdan Azeri bir kelime çıktı.
Bir şey olmaz lan.
Azerbaycan.
Azerbaycan.
Birisi var. Ben yedek oldum.
<gasps> 5700 girdi bana.
Oo! O iki vuruşta seni öldürür vallahi.
Oğlum bana 5700 vurdu.
Öleceksin kanka, ben öldürürüm.
Durma.
Kanka ben uzaklaştım senden. Ölmemek Yedek yedek.
Şerefsizsin.
Anahtar gibi. Yedek olacak.
Oğlum bak. İki de şey Azerice konuşuyorsun yeter.
Mesela kanka Azeri.
Oğlum gideceğiz de.
Azeri'ye alıştık kanka, ne yapalım?
Olsun da.
Türkçemi kaybettim kanka.
Vallahi ben de kaybedeceğim yakın zamanda.
Oo, arkadaş var, arkadaş var.
Dal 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 dal.
Kanka oo, öldürdüm öldürdüm.
Vallahi ben bir şey yapam. Oo!
Sen onları al, sen onları al.
Çok iyisin. Hayır dondum. Heh, tamam.
Ha, al al, geri çekilmiş. Oo.
Allah!
El Primo'ydu galiba. Oo, öldüm kanka, al onları kaç.
El Primo'yu öldürdüm.
Ay, geri çekil, ben doğmadan gitme.
O onun için.
Kanka ölebiliriz.
Bilemeyiz.
Yani şeye bırakmıyor.
Lan hesaplaşma.
Aa, beni bekle, beni bekle. 2 2 2 2 2. Bekle hadi hadi tamam. Öldürdüm şöyle, o kaldı, o kaldı. Öldürdüm, bok bas, bok bas, bok bas.
Uy!
Militaris çocuğu. Miyav miyav miyav.
Oo 2675 kupa Gale.
Merkez geldi. Sağla.
Oğlum yeter lan, bir Azerice konuşma ne olur.
Kanka Türkçemi kaybettim.
Bir konuşma Azerice. Bu video full Azerice oldu.
Kanka bir saniye. Savaş topu oynayalım mı? Savaş topu.
Kaybedersek bir şey olmaz lan.
Bir şey olmaz aga.
Bir şey olmaz aga. 2600 kupam var lan.
Aynen. Gitse ne olacak aga?
Kendi 4000 falan. Yani. Oğlum bir yeter, Azerice konuşma ne olur.
Ne olacak dedim kanka.
Konuşma bir. Oo benden iki tane var.
Oo!
En güzel kızlar bende var.
Oo, kaç var?
En kalitelisi de bende var. Bizim takımda benden iki tane var. Ha ha ha.
Aa, hayır, kaybettim kanka.
Ben geberdim.
Sen değil. Hayır lan, kaybettik.
Ananı.
Hayır,
Benim klonumun oynayışını kap.
Kötü oynuyor valla.
Bir de bize saldırıyorlar mı?
Bu sağlar.
Valla. Bot olmalı.
Kanka ben zaten
Tamam. Allah.
öldüm değil mi?
Evet.
Deme bana, öldüm deme.
Neyse.
Aldım aldım.
Helal. Bana ver, bana ver, bana ver. Bana. Ben.
Ah!
At. Gerizekalı niye oraya atıyorsun?
Kanka bir saniye istiyorum. Kanka götür.
Götüremem. Adam saldırıyor.
Al.
Alamam.
Alsana kanka.
Kankız ne lan?
Kanka ne ya? Aa, gel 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 gel.
Ananı!
Hayır.
Oğlum bizim geberemezsin.
Ha, iyisin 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 Hayır, hayır, hayda. Gibi oynuyor aga.
Vallahi.
Aa. Çıkalım, çıkalım.
2500.
Kötü, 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 kötü.
Bizim kim aldı? Vallahi bizim kim aldı? Bir dakika, onun ben kupasına bakacağım.
Ben mi, ben mi?
Bana ben o
Al.
sniper ha.
Bot mu?
Oha! Bu ne?
Azeri, Azeri bu adam, Azeri.
Kim? Yola Azer'de.
Aa, dostu, arkadaşlığı var bende.
Göster. Yok bak, bu adı farklı. Kupasına bak, 95 bin.
Hı. Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum senin bir kardeşine söylesene. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
10 dakikayı geçti yani.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.